Ferhat Ünlü, Mescid-i Aksa'nın Sırları. Kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan yola çıkararak kendisine bazı mucizelerimizi gösterelim diye çevresini kutsal kıldığımız Mescid-i Aksa'ya ulaştıran Allah her türlü noksanlıktan uzaktır. O her şeyi işiten ve her şeyi görendir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanların nihai kıblesi Mekke'deki Kabe'den, ilk kıblesi Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya, yani kelime anlamı en uzak mescit, Kabe'ye uzak olduğu için böyle anılıyor, seyahati Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 1. ayetinde böyle geçer. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an tefsirindeki ifadelerle söylersek, bu olağanüstü olay, İslami kaynaklarda gece yolculuğu anlamına gelen İsra kelimesiyle anılır. Bu yolculuğun tamamı ise yükselme vasıtası manasına gelen Miraç kelimesiyle ifade edilir. Buhari'nin El-Câmiu's-Sahih'inde yer alan hadislere göre bir gece Hz. Muhammed Kabe'nin avlusunda uykuyla uyanıklık arasında bir durumdayken Cebrail yanına geldi. Göğsünü açarak kalbini zemzemle yıkadı. Sonra Burak denilen bir binek üzerinde onu Kudüs'e götürdü. Hz. Muhammed'i burada önceki bazı peygamberler karşıladılar ve onu kendilerine imam yaparak arkasında topluca namaz kıldılar. Daha sonra semaya yükseltilen Hz. Muhammed, semanın birinci katında Hz. Adem, ikinci katında Hz. İsa ve Hz. Yahya, üçüncü katında Hz. Yusuf, dördüncü katında Hz. İdris, beşinci katında Hz. Harun, altıncı katında Hz. Musa, yedinci katında ise Hz. İbrahim'le görüştü. Müfessirlerin çoğunluğu miracı Hz. Peygamber'in hem bedeniyle hem de ruhuyla uyanıkken yaşadığı bir olay olarak kabul ettiler. Hz. İbrahim de oğlu İsmail'i kurban etme emrini rüyasında almıştı. Diyanet tefsirine göre hem Hz. Peygamber'e hem de Müslüman topluma hitaben Mescid-i Haram'a dönmeleri hususundaki emrin birkaç defa tekrar edilmesinden çıkan anlamsa şu: Şayet bütün buyruklara rağmen Müslümanlar yine de Mescid-i Haram'a dönmezdi, eskisi gibi Kudüs tarafına yönelirlerse, o zaman müşrikler ve münafıklar, Muhammed gerçekten peygamber, ümmeti de vasat ümmet olsaydı, hem kıblenin değiştirildiğini ilan edip hem de hala eskisi gibi Kudüs'e yönelmezlerdi diyerek bu tutarsızlığı inananların aleyhine delil olarak kullanabilirlerdi. Rivayetlere göre hicretin birinci yılında, yani miladi 622, Medine'deki Müslümanlar yaklaşık 16 ay boyunca Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kıldılar ve burayı kıble olarak kabul ettiler. Mescid-i Haram'la ilgili ayetlerin inişiyle Mescid-i Aksa kıble olmaktan çıktı.
Mescid-i Aksa'yı müjdeleyen ayet, İsra suresinin 1. ayeti, Mescid-i Aksa'yı müjdeleyen ayet olarak da kabul ediliyor. Zira ayetin indiği tarihlerde Kudüs'te eski mabet yani Süleyman Mabedi ortadan kaldırılmıştı ve Mescid-i Aksa'da henüz inşa edilmemişti. Buna karşın müfessirlerin tamamına yakını bu ayette kastedilenin Kudüs'teki Süleyman Mabedi olduğunda müttefiktir. Hatta İbn Aşur, ayette Hz. Muhammed'in ümmeti tarafından eski mabedin yeniden inşa edileceğine bir işaret bulunduğu kanaatindedir. Nitekim Mescid-i Aksa sonraki bir dönemde Kudüs'ü alan Halife Ömer zamanında 638 yılında inşa edildi ve derken 705-715 yılları arasında Emevi Halifeliği zamanında yenilendi. Yapıya Mescid-i Aksa ismi Abdülmelik bin Mervan tarafından verildi. Mervan'ın 687'de Kubbetü's Sahra'yı da içine alan haram alanının inşaatına başladığı ve 691'de tamamladığı kaynakların ortak görüşüdür. Kubbetü's Sahra, Kıble Mescidi ve sayısı 200'e ulaşan birçok esere sahiplik eden bir yer. Kubbetü's Sahra'nın üzerine kurulduğu kaya, bu tepenin en yüksek noktası olarak kabul ediliyor. Muammer Gül'ün İslam sanatının ilk şaheseri Kubbetü's Sahra adlı akademik çalışmasında Kudüs'ün üç din için önemi şu cümlelerle anlatılıyor. Bazı şehirler adeta mabetlerle özdeşleşmiştir. Bu tür şehirlerin başında Kudüs gelmektedir. Kudüs, üç semavi dinin kutsal merkezi olmasından dolayı bu üç dinin en güzel mabetlerine sahip olmuştur. Bunlar Yahudilerin Süleyman Mabedi, Hristiyanların Kutsal Mezar Kilisesi ve Müslümanların Kubbetü's Sahrası'dır. Yahudilerin kadim Hitleri. Mescid-i Aksa, Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde Tapınaklar Tepesi olarak bilinen alanda yer alıyor. Yüz ölçümü yaklaşık 144 dönüm olan bu alanda eskiden Süleyman Tapınağı bulunuyordu. Tarihi verilere göre Kudüs şehrine gelerek yerleşen ilk topluluk milattan önce 3000 ve 1500 yılları arasında hüküm sürmüş Yebusilerdi. Kudüs şehri daha sonra Firavunların yönetimine geçti. Milattan önce 995 senesinde ise Davut ve İsrailoğulları Kudüs'ü fethetti. Davut'tan sonra şehrin yönetimi oğlu Süleyman'a geçti. Süleyman Tapınağı, Süleyman'ın hükümdarlığı döneminde milattan önce 957'de tamamlandı. Ancak bu mabet 586 yılında Kudüs'ü ele geçiren Babil'in diktatör hükümdarı 2. Nabukadnezar tarafından yıktırıldı. O dönemde Yahudiler için kutsal olan bu mabedi yıktırmakla kalmayan 2. Nabukadnezar daha ötesini de yaptı ve Yahudiliği yeryüzünden silmek için binlerce Musevi'yi öldürdü, esir aldı, sürgüne gönderdi.
Bu yüzden Yahudiler için tarihteki ilk soykırımcının kadim Hitler'in Nabukadnezar olduğu iddia edilebilir. Zira Nabukadnezar tarihteki ilk ve tek Yahudi devletini, Yahuda devletini ortadan kaldıran, ayrıca Tevrat'ı da yaktıran hükümdardır. Bu yönüyle Nabukadnezar yalnızca Yahudi metinlerinde değil, İslami kaynaklarda da zalim bir kral olarak geçer. Hatta İslami kaynaklarda ne kadar yaşarsan yaşa, ne kadar çok büyük krallığın olsa da ben ne kadar büyük kralım, her şeyi ben yaptım, bu krallığı ben yarattım diyerek öncesinde Nemrut gibi bir örnek olmasına rağmen ders almayan insanoğlunun haşa kendini tanrı ilan eden sapkınlığının sembolü Buhtunnası olarak anılır. Siyonistler 3. Tapınak efsanesini kullanıyor. Tapınaklar Tepesi Yahudi eskatolojisinde, yani dünyanın sonuyla ilgilenen akım, çok önem verilen bir bölge. Çünkü inanışlarına göre Mesih'in gelmesinden önce buraya 3. Tapınağın inşa edilmesi planlanıyor. Ortodoks Yahudiler buna inanıyor ve Siyonistler de 3. Tapınağın inşa edileceği söylentileriyle bunların inançlarını sömürüyor. Bu arada Mescid-i Aksa'nın Müslümanlar için önemini azaltmaya çalışan tezlerin ortaya atıldığını da yeri gelmişken belirtelim. Mesela ilk kıblenin Mescid-i Aksa değil de Ürdün'ün Petra kentinde yıkılan Allat adlı bir tapınak olduğunu ileri sürenlerin bulunduğunu hatırlatmakta yarar var. Bu iddianın sahibi İngiliz asıllı Kanadalı arkeolog Dan Gibson. 1956 doğumlu Gibson'ın kökeninde Yahudilik olmasa da nihayetinde bu tezin Mescid-i Aksa'nın hatta Kabe'nin Müslümanlar için önemini azaltmaya çalışan bir nitelik arz ettiği gönül rahatlığıyla ileri sürülebilir. Kudüs'ün Yebusiler, İsrailoğulları ve Babillerden sonra kimlerin eline geçtiğiyle devam edelim. 1099 yılında 1. Haçlı Seferi sırasında Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdiler ve sadece mescidi tahrip etmekle kalmayıp adını da Süleyman Mabedi olarak değiştirdiler. Haçlılar Mescid-i Aksa'yı ilk olarak Krallık Sarayı ve ardındansa at ahırı olarak kullandılar. 1119 senesinde Mescid-i Aksa tamamen tapınak şövalyelerinin merkezi haline geldi. Bu evre boyunca mescit bir tapınağa dönüştürülecek şekilde değişikliklere uğradı. Tapınakçıların o dönemde yaptıkları bugünkü evangelistlerin Yahudilik yanlısı politikalarıyla örtüşüyor. Tarih boyunca Hristiyan ezoterik tarikatları Yahudilerin İslam'la savaşında Yahudilerin yanında yer almış. Haçlı Savaşları döneminde de birlik içinde hareket ettiler. Kronolojik olarak devam edelim. 1187 yılındaki kuşatma ertesinde Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ü Haçlıların elinden geri almayı başardı ve Mescid-i Aksa'da önemli birçok düzenleme ve restorasyon gerçekleştirdi. Mescidin yeniden Müslümanların ibadetine açılabilmesi için Selahaddin, Haçlıların mescitteki kalıntılarını temizledi, mescidin zeminini değerli halılarla döşetti. Osmanlılarsa Kudüs'e 1516 yılından 1918'e kadar hükmettiler.
Kanuni Sultan Süleyman, Kudüs'te gerçekleştirdiği inşa faaliyetlerinin yanı sıra Mescid-i Aksa'ya da önemli ilavelerde bulundu. Kubbetü Sahra'nın tüm pencereleri ve dört kapısından üçünü yenileyen Süleyman, silsile kubbesini restore ettirdi, Kale Camii'ne 1531 yılında bir minare yaptırdı. Sultan Süleyman'ın Mescid-i Aksa'da gerçekleştirdiği en önemli inşa faaliyeti ise, günümüzde de Aksa Harem bölgesinin sınırlarını oluşturan ve bir kısmı Aksa'nın surları olarak hizmet veren şehir surlarını yenilemesi oldu. İsrail kurulduktan sonra saldırılar arttı. Mescid-i Aksa, İsrail Devleti'nin kurulmasından sonra daha çok saldırıya uğramaya başladı. Mescid-i Aksa'ya 20. yüzyılın ikinci yarısında düzenlenmiş pek çok saldırı var. Ya bireysel teröristler tarafından ya da İsrail devlet terörüyle. 22 Ağustos 1969 sabahı Mescid-i Aksa, radikal bir Hristiyan olduğu belirtilen Denis Michel Rohan adlı saldırganın gerçekleştirdiği bir kundaklamaya maruz kaldı. Rohan'ın saldırısı neticesinde Kıble Mescidi'nin doğu bölgesindeki kiriş tamamen yıkıldı. Rohan, yakalandıktan sonra verdiği ifadede, kundaklamanın Yahudilerin tapınak tepesinde bulunduğuna inandıkları Süleyman Tapınağı'nın yeniden inşasını kolaylaştıracağını ve bunun da Mesih'in ikinci gelişini hazırlayan yol olarak gördüğünü söyledi. Rohan'ın Tanrı'nın Kilisesi adlı bir Hristiyan tarikatına mensup olduğu belirtildi. Ama Yahudi olduğu yönünde doğrulanmamış iddialar da var. Rohan, günümüzde Norveç katliamcısı Breivik ve Yeni Zelandalı terörist Tarrant gibi İslamofobik bir Hristiyan olarak Yahudilere hizmet eden biriydi. Evangelistler de Mesih'in gelişini hızlandıracağı gerekçesiyle Yahudilere hizmet etmiyor mu? Kazılar Mescid-i Aksa'yı tehdit ediyor. Yahudilerin ilk Hitler'i olan Nabukadnezar'a bakışlarına gelelim. Nabukadnezar her ne kadar Tevrat'ta bir tür genocidenin ayrıca esaret ve sürgünün sorumlusu olarak görülse de, Yahudiler bunu sadakatsizlikleri yüzünden Tanrı tarafından cezalandırılmalarının bir tezahürü olarak da algılıyorlar. Mezkur kral, Tevrat'ın 5. kitabı Tesniye'de İsrail'in baş düşmanı ve İsrail halkına en fazla zulmeden kişi olarak betimlenirken, Daniel kitabında ise aksine kınanmaz ve Mescid-i Aksa'nın atası olan kutsal mabedin yıkılmasından da sorumlu tutmaz. Tesniye'ye, yani Yahudilerin esas kabul ettiği İbranice ve Aramice yazılmış eski ayetin 5. kitabına Yunanca'da ikinci anlamına gelen Deuteros ve yasa anlamına gelen Nomos kelimelerinden türemiş Deuteronomy kelimesinin neden layık görüldüyse bilinmiyor. Yani Yahudiler bile orijinal kabul ettikleri kutsal kitaplarının bir bölümünü ikinci yasa olarak mı görüyorlardı? Burası tartışmaya açık. Yahudi öğretisine göre ikinci büyük peygamber olan Yeremya, İslami kaynaklarda da peygamber olarak geçiyor, Nabukadnezar'ın işgali üzerine önce Mısır'a kaçar, ardından da her nasılsa İrlanda'ya gider.
Kendisi de bir mason olan Cihangir Gener'in Ezoterik Öğretiler Ansiklopedisi adlı kitabına göre Hanokçu geleneğe sahip İrlanda'nın operatif ve ardından da spekülatif masonluğa ev sahipliği yapmış olması rastlantı değildir. Nabukadnezar'ın Süleyman Tapınağı'nı yıktırmasından sonra Mescid-i Aksa'nın bulunduğu alanda bir mabet daha yapıldı. Milattan önce 538'de Yahudilerin Kudüs'e tekrar dönmelerinden sonra inşa edilen ikinci tapınak da milattan sonra 70'te Romalılar tarafından yıkıldı. Geriye sadece ağlama duvarı kaldı. Yani Yahudilikte büyük peygamberlerin ikincisi kabul edilen Yeremya'nın ağlayan peygamber olarak geçmesi de manidardır. Toparlarsak Kudüs'ün bütünü için Haçlı seferlerinden de anımsayacağınız üzere Müslüman, Hristiyan ve Yahudiler arasında üçlü bir çekişme söz konusudur ama Mescid-i Aksa giderek tapınaklar bölgesi Müslümanlarla Yahudilerin tarihsel anlamda spesifik çekişme alanıdır. İsrail güvenlik güçleri bir yanda Aksa'da ibadet eden Müslümanlara saldırırken bir yandan da İsrail devleti bölgede arkeolojik kazılar yürütmeye devam ediyor. Hatta Mescid-i Aksa'nın altına bir tapınak yaptılar bile. Müslümanlar haklı olarak Aksa altındaki kazıların ve açılan tünellerin Mescid-i Aksa'nın yıkılmasına neden olacağını söyleyerek bu kazılara karşı çıkıyorlar. Siyonistler laik devlet istiyordu. Eğer İsrail bir din devleti ise ki Siyonizmin babası Theodor Herzl laik bir Yahudi devleti hayal etmişti ama David Ben Gurion'a kurdurulan ülke bir din devleti oldu. Bu devletin dini, kültürel kodlarını çözmeden onunla sadece siyasi ve askeri alanda mücadele yürütmek hep eksik kalacaktır. Hatta düşmanı tanımak, onunla mücadele edebilmenin olmazsa olmaz şartıdır. Yahudiler, misal bizim yüzyıllardır barış içinde yaşadığımız vatandaşlarımız, bir dinin inananları veya bir ırk olarak asla düşman değildir. Ancak arz-ı mevut hülyalarıyla Yahudi emperyalizmi peşinde koşanlar ve Siyonistler, Türkiye başta olmak üzere tüm Müslüman ülkelere düşmandır. Çünkü eski imparatorluktan gidenler şöyle dursun, mevcut topraklarımızda bile gözleri var. Ramazan'ın son günlerinde ve bayramda Kudüs'ü tarihte kim bilir kaçıncı kez ve yakın tarihte ise yine yeniden kana bulayan İsrail devleti, Mescid-i Aksa'nın eski sırlarını yıkılan Süleyman Tapınağı ile yok eden Nabukadnezar'dan farklı davranmıyor. Gerçi ona iyi mi yoksa kötü mü bakmaları gerektiğine bile tam karar verememişler. Hatta Daniel kitabındaki Nabukadnezar söylemleri bir tür Stockholm sendromuna ya da zulmederine aşık olma durumuna bile işaret ediyor. Halbuki adam soykırım denilen şeyin modern anlamda mucidi olan Hitler'in düpedüz kadim atası.
Kimi Yahudiler sıklıkla anıldıkları Kur'an'da bile vaktiyle üstün kılındıkları belirtildiği için böbürlenirler. Kur'an'da 41 kere İsrailoğulları denmesinin temel hikmeti onların mazisinde ibretlik kıssanın daha fazla olmasıdır. Mescid-i Aksa'nın sırlarına erişmekten, mesela İsra suresinin birinci ayetini bile anlamaktan uzak oldukları için ibretlik kıssalarına yenilerini eklediler, ekliyorlar. İbret, sır ne derseniz deyin. Şifre de burada değil mi zaten? Hemen yanı başlarındaki bir kutsal mekanın sırrından çok uzakta, en uzakta olmaları.